Öyle mi?
Bana bakın, aile işleri sırası mı şimdi? Memurlara engel oluyorsunuz. Buyurun buyurun, siz devam edin.
Bitti, bitti.
Bir şey bulamadık.
Ne demek bir şey bulamadık? Neler neler buldunuz işte.
Yasak kitap.
Bildiri yazısı.
Siz bir ay sonra bir daha gelin. Daha sıkı ararsınız.
Öğle tatiline denk getirin, size tarhana çorbası yapayım.
Benim sözlüğüm kayıp.
Benim de saç tokam.
Rahat bırakın memurları.
Gelecek ay, gelecek ay. Sizi seçilir.
Güle güle.
Güle güle, güle güle.
Ülkemiz ne bereketli bir mizah toprağı değil mi? Onlara kızmayın. Onlar da kendi görevlerini yapıyorlar. Devletin temeline dinamit koymak isteyenler öyle çok ki. Hem bunlar saymakta da bitmiyor hani.
Ne demek bu?
Ne demek efendim?
Devletin altına dinamit koymak isteyenler.
Yani daha önce hiç duymadınız mı bu sözü?
Duydum, duydum ama pek kale almadım. Şimdi siz burada söyleyince tuhafıma gitti.
Öyledir efendim. Bu çatı altında söylenen sözler fena işler insanın beynine. Onun için bizi beğenmezler.
Siz kimsiniz?
Tiyatrocuyum.
Siz de mi devletin altına dinamit koymak isteyenlerdensiniz?
Haşa.
Ne bileyim ben, son zamanlarda sayın büyüklerim tarafından durmadan gazetelerde olsun, radyolarda olsun devletin temeline dinamit koymak isteyenler var. Sanki herkes bu işi bilmiş. Haşa! Ülkenin kolluk güçleri var mı var? Gizli haber alma örgütleri var mı var? Kele kulakları var mı var? Bunları bulamıyorlar.
Buluyorlar bulmasına da tutamıyorlar.
Ben bulurum da tutarım.
Anlamadım, siz görevli misiniz?
Vatandaş. Büyükler yetişmiyorsa vatandaş yetişir. Vatanını, milletini, halkını seven her vatandaş büyüklerin hizmetine koşmalı. Ama önce yöntem saptanır.
Yöntem dilekçe.
Efendim?
Dilekçe yazın, yazdırın.
Yes. Valilik makamı. Çoktandır gazetelerde olsun, radyolarda olsun, televizyonlarda olsun, sayın büyüklerim tarafından devletin temeline dinamit koymak isteyenler olduğunu öğrenmiş bulunmaktayım. Bu temellerin başında beklenmesi gerektiği ve burada da benim gibi vatandaşlara görev düştüğü kanısındayım. Temellerin tarafıma gösterilerek nöbet tutmam için gerekli yerlere emir verilmesini saygılarımla arz ederim.
Çok güzel bir üslup oldu, kutlarım sizi.
Peki ben şimdi bunu ne yapacağım?
Şimdi sen onu al da vilayete götür.
Vali bizzat kendisine.
Bizzat kendisine.
Elden.
Elden.
Sokalım.
Nereye sokalım?
Yani beni vilayete sokarlar diyor.
Tabii canım. Böyle bir dilekçe kimse gelemez. Yolun açık.
Fazla.
İzin verilmesini saygılarımla arz ederim. İmza.
Hay Allah. Hem para ver hem de fikir. Beni dost ülkenin kışkırtıcısı zannedecekler.
Vali Bey'e dilekçem var.
Vali Bey açılışta. Yok yok açılışta değil. Tamam şimdi hatırladım. O iptal edilmişti.
Burada mı?
Koskoca vali işsiz güçsüz benimki odasında otursun.
Ama yani...
Öğrenci de yine ayıptaymış ya oraya gitti.
Bir dilekçe.
Vali yardımcısı odasında konukları var. Ona ver.
Konuklarım var. Girersem ayıp olmaz mı?
Yok canım o konuklar bordrolu konuklar.
Nasıl yani?
Hep buradadırlar. İşleri falan takip ederler. Anlarsın ya yardım yardım. Gir gir ben çay getirmeye gidiyorum.
Ne goldü ama?
O parayı ben de alsam ben de atardım.
Hadi canım, parayı aldı bir kere. Atsa da olur, kaçırsa da.
Teşekkür ederim ama ben şimdi bunu ne yapacağım?
Yazdık ya.
Bayındırlık Müdürlüğü.
Paradan başka şehirde bir kağıtçıyı aralar. Bir de altın kum sahilinde yazlık vermişler.
Sizin orada mı?
Şimdi de Bayındırlık Müdürlüğü'ne öyle mi?
Giderim. Neresi olursa olsun giderim. Devletin altına dinamit koydurmayacağım. Cehennemin dibi olsa bile giderim. Bir göstersinler bana temelleri. Bir sandalye atarım oraya, kuş uçurtmam kuş. Dilekçe.
Müdür bey yok. Oğlunun sünnet hazırlıklarına gitti.
Yardımcısı?
Köy okullarını denetlemeye gitti. Malum karşılamalar uzun sürer.
Onların yerine bakan kimse yok mu?
Ver bakayım. Yan odada Dündar Bey var. Ona ver.
Yer bir tutturamadık gitti be. Yaşınız?
38.
Karının yaşı?
32.
Ayakkabı numaran?
Efendim?
Ayakkabı numara.
Efendim dilekçelerimin ayaklarına 42 efendim.
Kızım şunu al. Götür yatır. Gelirken de bana bir tane kıymalı getir. Evet. Neydi bu?
Efendim dilekçe.
Niçin?
Devletin temelleri.
O zaman başbakanlığa gideceksin. Sanatçısının
Başbakanlık İstanbul'a mı taşındı, oraya mı gideceğim?
0, 1.
Elbette ya. Ben yanlış yaptım. Devletin temellerinin valilikle veya bayındırlık müdürlüğüyle ne işi olabilir ki? Adamların işleri başlarından aşkın. Ben dosdoğru başbakanlığa
Aa, sen temel işlerine gideceksin. İhsan Bey bakar onlara.
Efendim devletin temelleri.
Temeller meselesi.
Evet efendim.
Ona Hayri Bey bakıyor. Temel atma bürosu orası.
Buyurun.
Efendim dinamit.
Anarşiye.
Temel temel.
Temel mi? O su işlerine tayin oldu.
Devletin temelleri efendim.
Seni nereye göndersem bilmem ki. Ha, Kayseri. Orada 3 gün sonra bir temel atma töreni var. Önemli bir tören. Başbakanımız bile orada olacak. İşinize yarar mı?
Efendim ben size devletin temellerini soruyorum. Nerede bu temel?
Ha, özür dilerim, anlamamışım. Sizin işiniz belediyeyle. Orada fen işleri bürosu var.
Belediyenin temellerinden başlatmayın.
Ama bir yerden başlamanız gerek.
Ben devletin temelleri.
Çok acelecisiniz, çok. Öyleyse Bayındırlık Müdürlüğü'ne gideceksiniz.
Beni oradan havale ettiler.
Öyle mi? Cemile Hanım. Cemile Hanım, beyefendi devletin temellerine şey edecekmiş. Ne edecektiniz?
Nöbet, nöbet.
Nöbet edecekmiş.
Tutacağım.
Tutacakmış. Siz bu temellerin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Devletin temelleri. Devletin temelleri. Efendim bunun bizim dairemizle ilgisi yok. Biz temel atma işlerine bakarız. Devletin temellerini vallahi billahi bilmiyorum. Biz arkadaşı devlet bakanlığına havale edelim. Başında devlet sözcüğü olduğuna göre temelleri de oradadır.
Ne oldu?
Devletin temellerini artık kimse atmaz.
Doğru mu? Evet. Muzaffer Usta'ya göre gülme eylemi amaç değil aracı olmalı. Çok ciddi söylenecek, yazılacak şeyleri bir gülme eyleminin üstüne yükleyerek gerektiğinde taşı gediğine koymak, bellekte kalmasını sağlamak. Böyle bir güldürmece insanın derisini bile yüzdürmesine değer doğrusu. Acaba gülmekten başka bir şey gelmez mi elimizden?
Gülme!
Gülmece güldürmece, neşe üstünde gezdirmece, yaşam bir bilmece, mutlu olmak varken ağlamak niye? Her şey toz pembe, her şey güllük gülistanlık, yaşam bir sultanlık, Palavra parasızlık marasızlık. Palavra kriz mriz artık. Hiç olur mu ülkemizde? Hortum, üç kağıt, riya. Masal bu ya, hepsi rüya.